لا يرجعون. وإن كل لما جميع
أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم.
تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم.
Bak burası, buradan tam
ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما.
Şimdi burası tekrar mesire kullanılacak. Bunlar mühürlendi. Bunlar burayı terk edecekler. Gidecekler. Orman işletmesi iptal edecek. Burada mesire alanı olmaz mezarlığın içinde. Dünyada mesire alanı yer var. Mezarlığın içinde mi? Rant uğruna burada cam teras var diye muhtar burada rant sağlamak için. Zaten köylülere tekrar mezarları sattı. Aşağıda 200'e yakın mezar var. 100 tanesi sahipli. O mezarlar toprak altında. Şimdi o mezarların çıkarılmasını istiyoruz. Bu mezarların 100 tanesi sahipli yani. Adam dedesi yok, halası yok. Hepsi kapandı mezar. 3500 kamyon harfiyat var burada. Yani bunların çıkarılması için yani elimizden geleni yapacağız. Evet, kurban kestik. Yani gerçekten ondan sonra 5,5 aydan beri yani yorulduk yani. Yani oraya git buraya her yere yorulduk. En sonunda hallettik. Kurbanımızı kestik. Allah kabul etsin. Onu da hayrettik başka yere kurban etti gitti.